Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Öncelikle yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan yatırım bilgi yorum tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Lütfen durdurun, okuyun. Evet arkadaşlar. Sasa polyester ve Koza polyesterle ilgili yine kısa bir video çekeceğim. Özellikle Kopol'da Durmuş kardeşime gelsin. Madem mal kilitlemişler, sabretmeyi de öğrenmek lazım. Evet arkadaşlar, Sasa polyesterle ilgili alan daralıyor artık. Sarı renkle çizdiğim kanalın altı ve üstü olarak değerlendirmekte yarar var. Yani 38 ile 51, 38.98 ve 51.80 bandı Sasa polyester'in çıkması gereken band. Tabi arada kısa vade için şunu söyleyebilirim. Biz böyle bu tür dojileri sevmiyoruz. Özellikle yukarıya çıkarken doji gördüğümüzde bir hoşumuza gitmiyor. Ama uzun vade baktığımızda hemen şuraya bir iki fiyat etiketi koyalım. Şöyle yapalım. Desteğimizi verelim. Destekten sonra da uzun vade Sasa polyesteri haftalık ve hatta aylık bazda uzun vadede değerlendirelim. Desteğimizi verdik. Hatta desteği buradan kaldırıyorum. Şuraya koyuyorum. Arkadaşlar üst bant, üst bant, alt bant, üst bant, alt bant, üst bant, yani alan daraldı. Kısa için desteğimizi verdik. Hatta hepsini kaldıralım. Çünkü ay içerisinde aylık bazda baktığımda bakın şöyle bir mum var aylık bazda baktığımda.
Gerilemeler olsa da, yani destek 42-36'lara düşse bile aylık baktığımızda sonuç itibariyle buradaki alan daralıyor ve artık mumların şiddeti de değişiyor. Onun için biz bakın haftalıkta da aynı şekilde hayal kuralım, günlüğe açalım ve hayalimizi kuralım. Sizi üzmeyecek hayaller kurmak istiyorum ama direncimizden 42, 44-42 direncimizden aşağıya doğru bir miktar gerilemiş. 43-66'lar tutmadığı takdirde buralara kadar düşmesini normal karşılarım. Sonra buranın da geçilmesi lazım. Yani buraların geçilmesi lazım. Belki tekrar bu şekilde olabilir. Evet arkadaşlar. 45-62'nin üstünde daha farklı bir Sasa polyester konuşuruz. Biraz daha zamanı var gibi gözüküyor. Temmuz, bu ayın sonunda Sasa polyester'in yönü belli olur. Kopol'la ilgili hatırlarsanız 36.20 bir önceki videoda desteğimiz var demiştik. Şimdi o destek çalıştı. Çalıştıktan sonra da ikili, burada gördüğünüz gibi ikili dibi yaptı. Durmuşcum ikili dibi yaptıktan sonra da yavaş yavaş yukarıya gidiyor. Mumların şiddetine bakarsanız günlük bazda ben aşağı düşmek istemiyorum dercesine mumlar dileniyor. Biz 42-44 direncinin geçilmesini istiyoruz. 44-20 direnci geçildikten sonra daha farklı konuşuruz. Hatta ve hatta 44-52 45'lerin üzerinde farklı konuşuruz. İkili dip yaptı. Hayal kurmak istiyorsak ikili dipte burada gördüğünüz şuradaki boy kadar Şuradaki boy kadar buradan bura kırıldığı takdirde 57.30 kırıldığı takdirde yukarıya gidecektir. O da hemen hemen ATH'lara gelir. İzleyip göreceğiz. Sasa mı önce gidecek, Koza polyester mi önce gidecek? Unutmayın, piyasa çift yönlü. Destekler kesinlikle önemli. Şuraya bir tane daha şöyle yapalım. Evet. Sasa'dan sonra Koza polyesterle ilgili şunu söyleyelim. Bu kanalın, hadi siyah bölge yapalım. Siyah bölgenin üstüne attığı takdirde ilk etapta gideceği yeri 48-40'lar olur. Zaten bu kanalın üzerine, şu sarı kanalın üzerine attığı takdirde sarı kanalın üzerinde artık biz şöyle bir kanal yaparız. Bu kanalda da devam eder ama dediğim gibi çok yavaş ve yoran bir Koza polyester. Halka arz olduktan sonra hızlı bir şekilde 80'lere gitti ama yaklaşık 15 Eylül'den beri, 2023'ten beri de <clears throat> neredeyse 10 aydır yoran, üzen bir Koza polyester var. Bunlar oyun içerisinde normal. Umudu yitirmemek lazım. Destek ve dirençlere sadık kalıp önce ATH'e sonra da yukarıya <clears throat> şöyle buralara gitmesini istediğimiz bir Kopol var. Alıcısına, satıcısına hayırlı olsun. Destekleri unutmuyoruz.